iki bin yirmi üç model Citroen C dört Shine paket aracı Ocak ayında ilk aldığımızda Ankara'ya gelip tekrar İstanbul'a dönmüştük. Tabi bu arada araç ne yakar diye bir video hazırlamıştım. on altı Nisan iki bin yirmi dört Ankara'dan İstanbul'a yola çıkıyoruz. Tabii önce depomuzu dolduralım. Aracımız üç bin üç yüz yetmiş altı kilometrede, depoyu doldurduk. Şimdi yola çıkıyoruz. Yakıtla ilgili önceki videoda yine bu yolda ortalama beş nokta beş litre yakıtla İstanbul'a ulaşmıştık. Bakalım bu sefer ne kadar yakacak göreceğiz. Birkaç gün önce Balıkesir'den geldik. Yaklaşık altı yüz kilometre Balıkesir'den Ankara'ya full yüklü olarak üç kişi artı eşyalarla birlikte beş nokta yedi litre yakıt yaktı. Aracın kullanma kılavuzunda üç bin kilometreden sonraki yakıtı dikkate alın diyordu. Şu anda üç bin üç yüz kilometreyi araç geçti. Tekrar deniyoruz ilk aldığımız zamankine göre. Bunun videosu vardı. Sıfır aldığımızda bir yine İstanbul-Ankara yapmıştık. Göreceğiz bakalım araç ne kadar yakacak. Yine bugün de daha önceki denemede aldığım akaryakıt firmasının yine aynı istasyonundan aldım. İnşallah bir aksilik olmazsa İstanbul'a ulaştığımda da geçenki doldurduğum yerde tekrar akaryakıt alacağız. üç bin kilometre üzerinde ne yakacak göreceğiz. Ankara'dan çıkalı iki saat oldu. Aracımızın yeni bir özelliğini öğrenmiş olduk. Kızım aracı kullanıyor. iki saattir hiç durmadan yol yapınca araç uyarı yazısı verdi. Dedi ki iki saattir araç kullanıyorsunuz, yorulmuş olmanız gerekiyor. Uygun mola yeri arayalım mı dedi. Evet, şimdi otoban üzerindeki highway dinlenme tesislerine gireceğiz. Highway Outlet alışveriş merkezi. Son dönemde bazı belediye başkanları Arapça tabelaları söküyorlar. Bence isabetli. Fakat Arapça kadar İngilizce tabelalara da tepkili olmamız gerekiyor. Nedir bu isimlendirmede? Müteahhit, e, bir ev yapıyor, bir bina yapıyor. Yok bilmem ne towers, yok bilmem ne residence. Residence bildiğim kadarıyla yaşanacak alan yer anlamına gelen İngilizce bir kelime. Tower zaten kule demek. Herkes tower, residence yazıyor da yazıyor. Tabi bunun fiyatları da yansıtıyorlar. Ondan sonra üç kuruşluk eve beş kuruş İngilizce farkı ödüyorlar, farkında değiller. Bakıyoruz. Bolu Highway dinlenme tesislerine kadar durum bu. Bizim ailenin yorumu tüm Türkiye'de bugüne kadar gezdiğimiz gördüğümüz yerler içerisinde yol üstünde durulup mola verilebilecek en temiz, en güzel dinlenme yeri Bolu Highway. Bir tek ismine takıntılıyım. Bir de Türkçe olsa tam olacaktı. Kızımın düşük tüketimini yakalayabilmek için o normal modda kullanıyordu vitesi. Ben eko moda aldım.
Ankara-İstanbul otoyolu o kadar bozulmuş ki bu bozukluklardan dolayı kamyoncular haliyle araçlarına zarar vermemek için ikinci şeride taşıyorlar. Bu da yolda trafiği ciddi manada engelliyor. Bu otobanın en azından iki şeridinin acilen elden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kamyonlar artık en sağ şeritten gittiklerinde ne yazık ki araçlarına zarar veriyor. Otomobiller desen orta şeritte dahil tamamen bozulmuş, sürekli çukurlara giriyor. Bu uzun vadede pek çok kazaya ya da araç zararına sebebiyet verecek gibi gözüküyor. Artık ilk iki şerit tırların işgalinde. Yollar bu kadar bozuk olunca onları da kızamıyorsun. İnsanlar ekmek parasının derdinde. Bu tırların yakıtı da masrafı da bu insanların maliyeti. Tabi bu da nakliye maliyeti olarak bize yansıyor. Görüyorsunuz bütün şeritler tır. Şu anda Hendek civarındayız. dört nokta dört ortalamayla iki yüz seksen dört kilometre gelmişiz. Fabrika verilerini internetten araştırdığımızda şehirler arası yolda dört nokta üç ile dört nokta altı litre arası yakacağı öngörülmüş. Fabrika verilerine, öngörülere uyan e, bir yakıt tüketimiyle şu anda karşı karşıyayız.
Üç kilometre sonra sağdaki çıkışa
Tabii bunun için aracın sert kullanılmaması, yumuşak kullanılması gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen hemen yüz yüz on aralığında aracı şu ana kadar kullandık. Çok, e, sert hızlanmalar ya da yavaşlamalar yapmadık. Agresif kullanmadığımız sürece aracın beş litrenin altında şehirler arası tükettiğini gördük. Ankara'dan İstanbul'a geldik. Şu anda akaryakıt almaya gidiyoruz. dört yüz yirmi dört kilometre yol gelmişiz. Ortalama dört buçuk litre tüketmişiz yüz kilometrede ve seksen dokuz kilometre hızla gelmişiz. Şimdi hesabımıza göre yaklaşık yirmi, on dokuz yirmi litre alması gerekiyor. Bakalım ne kadar alacak, deneyeceğiz ve göreceğiz. Bu daha önce de yine dönüşte akaryakıt aldığım istasyon. on yedi nokta on üç litrede attı. Daha fazla almıyor galiba. Aracımız şu an üç bin sekiz yüz bir kilometrede. Ankara'dan buraya dört yüz yirmi beş kilometrede Yaklaşık on sekiz litre yaktı diyelim. Çünkü on sekiz litre olmadı bile zorlamamıza rağmen. Aslında bu da şunu gösteriyor. Ekranda gösterdiği tüketimden daha az tüketiyor araç. Daha öncekinde tesadüf veya pompa farkı diye düşünmüştüm. Aynı şeyi daha önce de yaşadım. Ekranda dört buçuk litre gösterse de gerçekte dört nokta iki litre gibi bir sonuç çıktı. Oldukça makul, oldukça iyi bir tüketim bence. Tabii aracı hızlı veya sert kullandığımızda bu değişiyor. Özellikle şehir içi için herhangi bir miktar söylemek pek mümkün değil. Bu altı litre ile veya beş buçuk altı litre ile on litre arasında kullanışa, trafiğe göre değişiyor. Dilerim herkese faydalı olur.